Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var. Onunla birlikte basketbol challenge çekeceğiz. Şuradaki potayı atacağız. Buradaki pota kırılıyor çünkü. Neyse devam edelim hadi. Ee, başta ben, ben atacağım çünkü daha deminki videoda yanlışlıkla çıktık. O yüzden video durdu. Video durduğu için de silindi. Silindiği için de yollayamadık. Yollamadığımız için de siz de izleyemediniz. O yüzden şimdi diğer videoyu çekeceğiz. Şimdi ver bakayım topu. Al. Al.
Arkadaşlar biz Brawl Stars videoları da çekeceğiz zaman zaman.
Ben çektim arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet. Ben de onu
Abone olup like atmayı unutmayın. Kocaman bir like. Tamam. Şimdi denemeydi bu.
girmedi.
Herkesin bir deneme hakkı var.
Okey. Ve girdi. Ve girdi.
Anam tamam. Ver bana.
Evet, al bakalım.
Mob. Ben şu topu alayım.
Deneme hakkım girdi. Şimdi gerçek hakkım.
Evet.
Bu da girdi.
Helal. Adanalı Celal. Bir daha atma ya, sinirimi bozma benim. Gol en azından kamerada gözükmedi. Ah, tut. Tut. Ben de üç kere atacağım. Bu deneme.
Bir deneme girdi. İkinci kaçtı.
Hadi ver.
İkinci kaçtı. Son. Üç girdi.
Ver. Ver onu bana.
Arkadaşlar. İşte bakın kitaplarım.
Ver. Benim evimde kütüphane var. Ben her şeyimi de çekiyorum onu.
Deneme atışım girdi.
Girmedi.
Girdi.
Girdi mi? Tamam.
Gördüm gördüm. Ve gerçek atışım da girdi.
Bu da girdi. Bu ne ya? Tamam, başka atmıyorum.
Al bakalım.
Daha demin öyle çok şey yapmıştım.
Şu topu al.
Sen çek bakayım. Çeksene.
Evet, atıyor. İşte şu Sarp'ın kafası. Ve isabeti buldu.
İsabetli. Biraz geriye gitsene.
Dena.
Öyle çok kötü çeker. Git git git. Git.
<laughs> Bakın işte Sarp nasıl gözüküyor.
Heh, şurada dur. Burada dur. Burada dur. Can buraya bak.
Ah.
Burada dur. Hayır, böyle arkadan oraya çek. Heh, tamam.
Ve girdi.
Ne kadar uzaktan attım belli olsun diye diyorum. Şimdi ah.
Ne ya Allah aşkına.
Gel.
Ben bu topla değil, bu topla atacağım. Deneme.
Girmedi. Ben buradan varlık yapıyorum şu anda.
Ne varlığı?
Girdi girdi. Var var. Var var ya. Var sistemi.
Ha.
Futbolda. Dün Galatasaray iki sıfır yenildi.
Çaykur Rizespor'a.
Evet. Ya niye getirmedin benim topumu? Al bakayım.
İşte bakın şu potaya böyle smaç basılır.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? Beni çekeceğim beni. Heh. Çek kameramanlık.
İşte müthiş girdi.
Lütfen düzgün olsun.
Ve girdi.
Girdi aynen. Pro. Girdi mi?
Girmedi. Şaka yaptım, girdi.
Evet.
Oo, bu da girdi.
Ah kafam. Ver bakayım. Ben seni çekeyim. Versene.
Tamam.
Eli gözüküyor Sarp'ın.
Üstüne basacağım Sarp'ın.
Hayır basma.
Hazır olun.
Varlık var yapıyorum.
Ben göremiyorum.
Gözüküyor pota.
Ay çok yakından gözüküyor.
Zoom yaptım çünkü. Girdi, girdi. Dut, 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 dut.
Deneme atışı girdi.
Bekle, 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 bekle.
Tamam. Sayılmıyor arkadaşlar.
At.
Bu da girdi.
Girdi. Dut, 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 dut. Tamam girdi. Şimdi al bakayım sen bunu. Geç arkaya. Onu verme ya. Nerede benim topum? Geç arkaya.
Hop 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 hop.
Geç geç geç.
Hop.
Şöyle yap. Tamam.
Atış. Girmedi. Girmedi deneme atışı. İkinci atış. Bu da girdi. Bu girdi. Al bakalım Sarp. Topum burada.
Ya atma şu topu şuraya ya.
Deneme atışı girdi yine.
Girdi.
Ve yine girdi.
Tamam. Al bakalım. Tut. Tut bakalım. Evet. Buna ne atışı ismini verelim? Korona atışı ismini veriyorum.
Koronavirüs var. O yüzden evde çekiyoruz videoyu.
Yok olmadı. Bek. Bu, bu korona atışı değil. Bu korona olamaz. Çok basit oldu çünkü. Korona atışı zor olmalı. Çünkü zor. Geçemiyoruz bu koronayı. Buldum. Yok bu, bu olmadı.
Normal atışta ya Sarp.
Evet normal atayım. Korona ismi veririm.
Ve kaçtı. Ve kaçtı. İkinci bu da kaçtı.
Bu ne ya?
İkide sıfırla oynuyor çizgiden ve bu da kaçtı.
Yeter.
Sarp geç bakayım.
Ah.
Tut şunu.
Atma sakın. Ya ver topumu.
Ya şurada basketbol. Ver.
Heh. Bir, bir deneme isabetli.
Hmm. İşte. Ah! Ve bu da girdi.
Oo girdi helal. Parkur yaptım ona. Arkadan.
Öyle bir şey yok ama.
Evet yok yok herhalde.
Hile.
Evet, girdi. Ve girmedi.
Smaç deneyebiliyorsunuz.
İlki, ilki girmiş miydi göremedim.
Ah, girdi galiba.
Ha?
Girdi galiba, hatırlamıyorum ki ben.
Tamam.
Ben dikkat etmedim ona.
Evet, şimdi atıyorum deneme atışımı. İsabetli. Yine isabetli.
Yer atışını da yap. En sonunda smaç bas bakalım basabiliyor mu?
Ve bu da oldu.
Smaç bas.
Smaç. Dırırın, dırırın.
Al tut tut.
Olmadı.
Tut. Şimdi ben.
Ve kaçtı. İkinci pozisyon da kaçtı.
Ama ben smaçı çok iyi basıyorum. Direğe değiyor en azından.
Smaç ve girmedi.
Bak. Girdi. Ne girmedisi? Girdi. Evet. Girdi daha demin.
Ve bu sefer girmedi. Bu, bu sefer girmedi.
Evet, bu sefer girmedi. Bu sefer girmedi.
Evet.
Aa ya. Alayım şunu. Tut tut. Ona.
Aa!
<laughs> Kamera. Kamera şey oldu. Anam ne oluyor? Her şey küçülüyor. Neyse tamam. Şaka yaptık. Şaka bir yana. Şaka bir yana. Devam edelim.
Bu deneme atışı girdi.
Girmedi.
Girdi.
Tamam girmiş.
İkinci deneme atışı olmadı. Olmadı.
Smaç bas.
Oh!
Delirdi çocuk. Şimdi sen tut. Al. Şuradan atış yapacağım. Göster beni. Şuraya.
Ve girmedi. Girmedi. Ve yine girmedi.
Bunu bir, bir daha atabilir miyim bunu?
Hayır.
Atayım hadi.
Bu girdi.
Şimdi smaç basam.
Bas.
Smaç basacağım. Bırak. Heh. Zaten başka bir şey.
Evet. Ve kaçtı.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu bugünkü videomuzda güldük, eğlendik, biraz da yorulduk, biraz da öldük. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizi birlikte istiyorsanız daha çok videolarımızı abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.